Arkadaşlar merhaba. Yeraltı dünyası. Nedir bu yeraltı dünyası? Oyuna ilk başladınız. İttifakınızda doksan level biri var. yüz level olmaya çalışıyor. Neymiş? Yer altına girecek falan filan. Yeraltı kostümü. Herkes de böyle bir yeraltı yeraltı. Bir an önce yüz level olayım. Herkesin olayı bu. yüz level oluyor. Adam bir kostüm giyiyor. Sizde o yok. Bu nasıl oluyor? <coughs> Bu videoda bu yeraltı dünyasına dair bilmeniz gerekenleri anlatmaya çalışacağım size. Öncelikle yeraltı dünyasında, yer altında alacağınız kostümler şunlar. Yer altında üç farklı kostüm kazanabiliyorsunuz. Bitirdiğiniz zaman size ödül olarak veriliyor bu kostümler. X beş server üzerinden konuşalım direkt. Ve bu ver-, verilen kostümü giye-, giyeceğiniz süre yani dokuz saat otuz altı dakika olması lazım. Hani yer altına girdiniz, yer altını bitirdiniz. dokuz saat otuz altı dakika hangi yer altına girdiyseniz o, o yer altının kostümünü giyebiliyorsunuz. <coughs> Ve yer altını bitirdikten sonra yirmi dört saatlik bir sayaç işliyor. Şu sol tarafta. Şu anda benim yeraltı sürem geldiği için onu gösteremiyorum size. yirmi dört saat sonra tekrardan yer altına girerek tekrar bir kostüm için yer altında savaşabiliyorsunuz. Genel olarak mantığı bu şekilde. Kostümlerin özellikleri neler? İlk kostüm ve en çok tercih edilen kostüm. Ee, özel etkinlikler dışında benim her zaman giydiğim kostüm bu. <coughs> Normal şartlar altında Centrio'su ve Apollo'su olan birinin oyunda otuz altı keşifi oluyor ve dokuz dakikada bir yeni keşif et-, ekleniyor. Bu kostümü giy-, giyili olduğu zaman keşif sayımız yetmiş ikiye çıkıyor. <coughs> yetmiş ikiye çıkıyor normalde otuz altı olan keşif ve dokuz dakikada bir yeni keşif ekleniyor demiştim ya. O yeni keşif eklenme süresi üç dakikaya düşüyor. Ayrıyeten her keşiften gelen altın iki katı geliyor. Örnek veriyorum on K geliyorsa yirmi K geliyor artık. Onun dışında başka ne var? Eşya bulma şansı. Keşiften ve zindandan eşya düşürüyoruz ya normalde. Her keşiften ve her zindandan eşya düşüyor. Bu kostüm üstünüzde giydiyken. <coughs> Keşiflerde kullanım ömrü kaybı yok diyor. Arındırma muhabbeti. Arındırması ve dayanıklılığı düşmüyor itemlerinizin. Öyle bir faydası da oluyor bu kostüm üzerinizdeyken. İkinci kostüm zindan. Normalde yirmi dört zindan oluyor. yirmi dört zindanı bu yüzde yüz arttırıyor, kırk sekize çıkarıyor. Ha bir de şöyle bir durum var. İlk kostümde de var bu. Keşfiniz sıfırken giyiyorsunuz ve bir anda yetmiş iki keşif. Hani keşif maksimum olarak dolu bir şekilde oluyor. Kostümü ilk giydiğinizde keşifleriniz dolduruluyor.
<coughs> Zindanda da kırk sekiziniz doluyor. Yani keşif ve zindanı sıfırlayıp, hani keşif kostümü giyecekseniz keşifi sıfırlayıp öyle giyiyorsunuz kostümü ki yetmiş iki keşif ekstradan yapın. Ondan sonra zindan kostümü dediğim gibi, e, zindan puanları normalde on iki dakikada geliyor olması lazım. dört dakikaya düşüyor bu süre on iki yerine kostüm üzerinizdeyken. Eşya bulma şansı. Eşya bulma şansı ikisi için de geçerli. <coughs> Hani örnek veriyorum. Keşif kostümü giydiyseniz zindanda da artık yüzde yüz eşya bulma şansınız var. Zindan kostümü giydiyseniz keşifte de var, zindanda da var. O ikisi için de geçerli. Zindanlarda da iki kat fazla altın, fakat zindanlarda zaten altın vermediği için, hani çok bir altın vermediği için iki kat fazla vermesinin pek bir faydası olmuyor. Bu ikinci kostüm hiçbir zaman tercih edilecek bir kostüm değil. Tamamıyla gereksiz. Hani üçüncü kostüme geçiş için belki bir kereliğine, çünkü sırayla kolay, orta ve zor olarak, hani orta zindan kostüm, zindan yeraltını bitirmeden, orta yeraltı bitirmeden yani zor kostüm alamıyorsunuz. Sırayla ilerleniyor. Hani aldığınızda giymenize bile gerek yok. Ondan dolayı ikinci kostümü direkt es geçin. Gereksiz bir kostüm. <coughs> Üçüncü kostüm zor kostüm. Yani normalde dakikada bir arena ve sirk atıyoruz Centurion'umuz varken. Bu süre on beş saniyeye düşüyor. A- arenada onları önemli değil. Tüm arenalarda, arena ve sirklerde kullanım ömrü kaybı yok diyor şey yani. Dayanıklılık arındırma gitmiyor arena sirkte. Burada onu demek istiyor. Ee, tüm arenalarda yüzde bin daha fazla galibiyet puanı. Bu dediği de galibiyet puanından bahsediyor. Rastgele şuradan bir arena yapayım mesela. Örnek veriyorum. Şu arenadan şu anda beş yüz otuz yedi galibiyet ödülü sayesinde şuradan bahsediyor. yüzde bin daha fazla diyor. Yani beş yüz otuz altın geldi ya. Eğer o kostüm üstümde olsaydı beş bin sekiz yüz otuz altın gelecekti buradan. <coughs> Normalde gelen galibiyet ödülünün on bir katı geliyor. Sirk içinde yaptığımızda ve süreler dediğim gibi bir dakikadan on beş saniyeye düşüyor. Sirkte de mesela üç bin yedi yüz altın geldi. Aşağı yukarı kırk K, kırk bir K gibi bir şey gelecekti. Ve on beş saniyede bir olduğundan felaket altın kasılıyor bu kostümde. <coughs> Şimdi bu iki kostüm arasında bir kıyaslama yapayım size. Veya biraz daha oyun için açayım. Hani size fayda sağlayacak şekilde anlatayım diyeyim en azından. Kolay kostümü giydiğinizde günde on beş yirmi milyon arası bir altın kasarsınız. Zor kostüm giydiğinizde elli altmış milyon altın bile kasarsınız diyeyim size. Eğer ki on beş saniyede bir arena sirkinizi yaparsanız.
<coughs> Ciddi anlamda bir altın kasılıyor zor kostümde. Fakat zor kostümde kasması çok zor. Hani on beş saniyede bir arena, sirk vesaire, bu ciddi anlamda zor bir süreç oluyor. Ve o kadar keyifli değil açıkçası bence. Ama keşif yapmanın şöyle bir avantajı da var. Hem itibar olarak fa- fazla kasıyorsunuz. Ben itibarı çok önemseyen biriyim. <coughs> İtibar fazla kasılıyor keşif kostümünde ve eşya bulma şansı yüzde yüz olduğundan yüz levelden sonra günde ortalama beş altı turuncu düşürüyorsunuz bu kostüm giydiğinizde. Bu da zaten oradan gelen ham madde ile zor kostümü kıyasladığımızda da zaten her türlü kolay kostümü giymek sürekli her türlü daha avantajlı diyebilirim size. Görev etkinliği dışında. Görev etkinliğinde zor kostüm ben de giyiyorum. Giyilmesi de lazım zaten. Onu gerektiği zaman daha farklı bir videoda açıklarım. <coughs> Şimdi gelelim yer altına. Yer altına girmeden önce ne yapmalıyız? Bu kostümleri anlattık. Kostümleri alma, nasıl alacağız biz? Oyunda keşiften, zindandan size şöyle sağlığınızı arttıracak güçlendirmeler düşüyor. Şimdi yer altında yiyecek kullanımı yok. Ondan dolayı bizim <coughs> yaşam enerjisini yüksek tutup ve full bir şekilde girmemiz lazım ki daha rahat bir şekilde bitirelim o yer altını. Yer altında sadece Villa Medici ve şifa iksiri ile can, canınızı yükseltebiliyorsunuz. Ondan dolayı şu sağlık güçlendirmelerini kullanıyoruz. <coughs> Ayrıyeten direkt canımızı fullüyoruz. Daha yer altına girmeden normal yiyecekle canımızı fullüyoruz. Canımız da yüzde yüz oldu. Hatta normal zamanda pek bu şeyleri yapmıyorum. Dün yapmışım mesela. Ondan dolayı bu mesela Vulcanus'un üç, Vulcanus tanrısının üçüncü Vulcanus'un zırhı sizin yaşam enerjinizi yüzde elli yükseltiyor. Bunu da yer altında kullanmanızı tavsiye ederim. <coughs> Direkt Diana'nın üçünü de alabiliriz. Bir gün Diana'nın üçünü alın, bir gün Vulcanus'un üçünü. O şekilde ilerleyin. Hermit'ten size daha yeni söylediğim gibi kolay, orta, zor. Burada normal, orta, zor çeviriden kaynaklı bir hata bu. Normalde bu kolay, orta, zor. Keşif kostümü de kolay. Orta kostüm hiçbir zaman almıyoruz. Zor kostüm altın kasacağımız dönemde giyeceğimiz bir kostüm ve görev etkinliğinde. Normal diyelim. <coughs> altı dakika sürüyor sizin yer altına girişiniz. Ben beş elbisesiyle kısaltayım bugünlük, size video daha fazla uzamasın. Keşif seferine geç. Yer altına girdik şu anda. Yer altındaki mantık sırayla bakın. İlk düşmanınız kendiniz. Yansıma. Yansımayı yenmeye çalışıyorsunuz. Deneyeyim şöyle. Tamamıyla şans bu ama <coughs> benim şu açtığım tanrıdan dolayı isabet şansı. Yani bu tanrıların üçleri sadece kendinize etkiliyor. Yansımayı etkilemiyor. Ondan dolayı üçü açıyoruz zaten. Ondan dolayı açıp girdim şu an. Uzun sürmesin diye orayı geçmem.
Ha, bu şekilde kendimi yendim. Merkür, ölü ruhu, böyle dört düşman var. Kayıkçı Karon. Hani yendikçe diğer düşman açılıyor. Kendimi yendim. Merkür açıldı. Merkür'ü yenince bu açılacak, ölü ruhu. En son Kayıkçı Karon'u yenince de Ölüler Mahkemesi açılacak. İçin ikinci keşif bölgesi. <coughs> Bu şekilde her keşif bölgesinde dört düşman var. Toplamda on altı düşman. Bu on altı düşmanı yendiğiniz zaman yeraltı kostümünü giymeye hak kazanıyorsunuz ve tekrar yer altına girebilmeniz için gereken o yirmi dört saatlik sayaç şurada devreye giriyor. Yer altını bitirmeniz gereken süre burada yazan şu sayaç şu anda dokuz buçuk saat. <coughs> Bu sürede bitirmezsen otomatikmen yer altından atıyor seni. Başka hmm, yeraltı böyle teker teker iki dakikada bir saldırarak ilerleyip hani yeraltının numara, bir numarası yok aslında. Hani sadece bu şekilde yapıp o hani olay yeraltı değil. Yer altından kazanılan kostüm. Yer altında biz şu anda bunları yapıyoruz ki o kostüm. O kostümü kazanalım. Yoksa buradan gelecek altın da bana fayda sağlamıyor bu yer altındayken. <coughs> Burada geçirdiğim zamanın da bana bir faydası yok. Buradayken hani arena falan yapmayın siz. Ben yapıyorum. Benim çok etkilemiyor. Yaşam enerjim düşmüyor. Yaşam enerjiniz düştü, ne yapacaksınız? İttifak Villa Medici. Mesela benim şu anki ittifakımda Villa Medici yüz level altında kullanımı yasak. Bunun sebebi bu zaten. Yer altında yiyecek size şöyle göstereyim. <coughs> Yiyecek yenmiyor bakın. Burada hiçbir şey yenmez. Yenmiyor. Burada yiyecek yenmediğinden dolayı Villa Medici ile canımızı artırıyoruz düştüğü zaman. Tekrardan Merkür'e saldıralım. Merkür'ü yendik. Dediğim gibi ölü ruhu açıldı. Yiyecek yenmediği için dediğim gibi Villa Medici ile canımızı arttırıyoruz. Buradan iyileştiriyoruz. Tekrardan canımız arttı. <coughs> Villa Medici de yok. Veya ittifakınızın Villa Medici'si yüksek değil. Veya başkası kullanmış. Veya bir ittifakınız yok. Nasıl canınızı arttıracaksınız? <coughs> Premium'dan şifa iksiri. Bunu kullanabiliyorsunuz burada. Bu hani pek yakut harcamadıysanız sizde bu kadar olmaz. Yani bu çok daha fazlaydı da zaten şu anda ben de. Hani normalde yakut kullan harcanmamış bir hesapta yirmi otuz tane falan oluyor. Ama çok sıkıntı yapmayın yani, her türlü dayanıklılığınız yüksek olduğu, yaşam enerjiniz yüksek olduğu zaman bunlara çok ihtiyacınız kalmıyor zaten. <coughs> Mesela eğitimlerimi göstereyim ben. Dayanıklılığı özellikle yüksek tuttum. Yer altında daha rahat edebilmek için. Sadece yer altında da değil. Zaten hani normal keşif vesaire yaparken yaşam enerjinizin yüksek olması oyun içinde size bir rahatlık katıyor.
<coughs> Ondan dolayı dayanıklılığa özellikle yer altında bir önem gösterin zaten. Farz edelim şifa iksirin de yok. Şey de yok. Hmm, Villa Medici de yok. beş yakuta canını fullleyebiliyorsun. Çok mantıklı mı? Tabii ki değil. Ama mecbur kalırsanız yapacak bir şey yok. beş yakuta o fullenecek. on altı puan, on altı düşman var. Toplamda on sekiz puan vermiş. Yetmedi, ne yapacağız? Ekstradan saldırı atabilmek, yani puanınız on altı bitti. Bir yakuta tekrardan saldırı atabiliyorsunuz. Veya <coughs> Premium'da şu anda bende yok. Şurada seferberlikler düşüyor hazine sandıklarından. Seferberlikler yer altında da işe yarıyor. Onu etkinleştirdiğiniz zaman üç yeraltı puanınız aktifleşiyor. Ama yani gerek duymuyorsunuz. Aslına bakarsanız hani yer altının pek abartılan bir şey yok öyle. Rahat bir şekilde bak ilerleyebilirsiniz burada. İlerleniyor yani. Burada böyle ara ara yenilmenizin sebebi buradaki düşmanlarda kritik ve vuruş engelleme var. <coughs> Hani bir nebze şansa kalıyor savaş. Normal şartlar altında mesela beni yenmesi pek mümkün değil şu anda. Kritik. Kimin kritik? Yani normal arena gibi düşünün. Zaten arena da biraz bayağı hatta şansa dayalı. Yeraltı da öyle. Ondan dolayı şu anda yenildim mesela ben. <laughs> iki dakika sonra tekrardan saldırıyorum. Bir şekilde bitiyor yani burası. Hani ondan dolayı pek önemsemeyin. Dediğim gibi kolay kostüme odaklanın. Hani diğerlerini, hatta şunu komple silin zaten zindan kostümünü. O yok gibi oynayın. Zor kostümü ben önermiyorum. <coughs> Kullananlar var mı? Var. Bence sonuna kadar gereksiz. Yarın eğitim etkinliği olsa yine bugün onu giymem. Hiçbir zaman da giymem. Tamamıyla saçma sapan bir kostüm o da benim gözümde. Görev etkinliği dışında. Neden görev etkinliği dediğimi farklı bir videoda açıklarım zaten. Veyahut da görev etkinliği geldiğinde her türlü onunla ilgili bir video çekerim zaten. <coughs> Başka yeraltı ile ilgili ya yaşam enerjisi gitmesin diye yok. Şurada daha kötü bir silah takan var vesaire. Hani yapabilirsiniz. Daha kötü bir silah taktığınızda yansımaya saldırırken sadece yaşam enerjiniz daha az düşer ama pek gereği yok. Zaten bakın daha yaşam enerjim kaç düştü ilk kendime saldırdığımda. Durun raporu açayım. <coughs> Zaten bakın az bir şey düşmüş zaten. yüzde on bile düşmemiş. yüzde beş falan düşüyor zaten. Tanrıları ve hani o sağlık şeylerini kullandığınız ve dayanıklılığınız zaten yüksekse. Yer altına girecek bir hesap dayanıklılığını en az iki yüz yapsın. iki yüz yaparsanız yer altında ilk temelini iki yüz yapıp dayanıklılık zaten Lucius'larla fulleniyor. dört yüz gibi bir şey oluyor. <coughs> O şekilde olunca rahat edersiniz yani. Çok bir zorlanmanız olmaz yer altındaki. Zaten her hesapta bir yirmi otuz tane şifa iksiri de oluyor. Olsun yani oyun hani şey, oyun zaten yakut harcamaya yönelik bir oyun. Pay to win bir oyun. Yakutunuz olsun hesabınızda. Hani biraz hazine açın zaten. Hazineden düşen her şey sizin oyun içerisinde işinize yarayacak.
<coughs> Onun dışında başka yeraltı ile ilgili ne söyleyebilirim size? Ha, zor kostümü şunu bitirdiğiniz zaman zor yeraltını herhangi bir eğitimi ücretsiz arttırabiliyorsunuz. Çok avantajı olan bir şey mi? Hayır değil. Zaten elli altmış M altın kasılıyor o kostümle dediğim gibi. Yani yüz levelden sonra altın zaten her türlü kasılıyor. Hani benim dediğim gibi olayım itibar, bireysel, bu benim kendi düşüncem. Ama mesela zor kostümde daha fazla exp kasabilirsiniz. Hani olayınız bir an önce hızlı level atlamaksa yüz levelden sonra bile zor kostüm kullanabilirsiniz. Ama zor kostümde kasmak da çok zor. Hani on beş saniyede bir sürekli arena sirk, arena sirk. Benim şahsi düşüncem o kostümün bir keyfi de yok. Tekrardan söylüyorum. Her türlü kolay kostümde ilerleyin. Başka yeraltı ile ilgili sanırım atladığım bir şey olmadı. <coughs> Bu şekilde dediğim gibi toplamda on altı düşmanı bitirince o kostümü giymeye hak kazanacağım. Ee, ha bir de mesela keşifiniz yetmiş ikiye çıkıyor dedim ya. Maksimum keşif sayısı. yetmiş ikiye çıktığı için atlayacağınız leveli mesela yüz sekizden yüz dokuz olacağım ya. <coughs> O zamanı bu kostüm giyiliyken denk getirmem lazım ki normalde level atladığımda otuz altı keşif ekstra atıyorum. O kostüm giydiyse yetmiş iki keşif ekstra atacağım. Ondan dolayı levellere her zaman için kostüm giyiliykenki zamana göre, ha ona göre giyin kostümü. <coughs> Zamanında yaptığınız zaman dediğim gibi yirmi dört saat bittikten sonra yirmi dört saatlik sayaç devreye giriyor. Yani yirmi beş saatte bir gibi ortalama diyeyim şey oluyor. Bu yer altına girebiliyorsunuz. Yani yirmi beş saat örnek veriyorum, ben bu yer altını saat kaçta bitiririm? Tahminimce sekiz gibi bitiririm. Yarın sekizde girebileceğim. Ona göre sürekli her gün yarım saat bir saat arası ileri atıyor bu. Pek mantıklı bir şey değil ama maalesef ki durum bu. Bu şekilde yani yeraltı. Yeraltı ile ilgili başka söylemem gereken bir şey bence kalmadı. <coughs> Atladığım bir şeyler olursa da zaten zamanla herhangi eklemeler yaparım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.